Merhabalar dostlar. Şimdi şu anda ben kendi yerime geçtim. Duvarımdayım. Dört duvar. Ve şu açıklama yapmak istiyorum. Sadece muhteşem hayvanlar dinlesin. Şimdi yorumlarım bende kayboluyor. Şu anda muhteşem hayvanlara sesleniyorum. Ama belki de sizin de yorumlarınız bende veya sizde kayboluyor olabilir ben yani bence. Şimdi bende de kayboluyor. Sadece sende değil. Yorumları ben yorum yazınca sen, bende de kayboluyor. Sadece sende kaybolmuyor. Bende de kayboluyor. Bende kaybolunca doğal olarak sende de kaybol-, kaybolmuş oluyor. Sabah sana yorum yazdığımda e, birkaç dakika bekledim. Yanıt gelmeyince girdim yorumuma baktım. Kendi yorumum yok. Bak, kendi yorumum yok. Aynı yorumlarımıza girdim ve senin yorumun var. Benim yorumum yok. Yani yanıtım yoktu benim. Sabah yaptığım, yazdığım şey yoktu. Tekrar yanıt verdim. İşareti koymuşsun. Ama niye kayboluyor? Sende hem kayboluyor hem bende kayboluyor. Aynı benim yorumum. Hem bende kayboluyor hem sende. Bunun sebebini bilmiyorum. Bir ara çözeriz. Ama niye sade sende, niye başkalarında değil onu bilmiyorum işte. Belki çözeriz. Ya sadece sende de değil. Bende de kayboluyor. Kendi yorumum kendimde kayboluyor. Bilmiyorum, çözebiliriz. Bu arada ispençleri de yazın alacağız. Vazgeçtik. Yaza doğru gelecek. Hoşça kalın.